Dostlarım hepinize merhabalar. Yine bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Shibarium geldi geliyor. Shiba Inu yeni bir zirveye ulaştı. İşte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Kripto para piyasasındaki köpek temalı en gözde meme coinlerden bir tanesi olan Shiba Inu toplam cüzdan sayısında tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Yatırımcıların merakla beklediği Shibarium L2 ana ağının 15 Ağustos'ta başlatılması planlanıyor. Ayrıca Bone Shiba Swap küresel piyasa değerine göre ilk 100 arasına girdi. Shiba Inu son 2 hafta içinde toplam kayıtlı cüzdanlarda muazzam bir artış gördü. Etherscan'daki canlı blockchain verileri kripto topluluğu Shibarium L2 ana ağ lansmanına hazırlanırken 1 Ağustos'tan bu yana sürekli büyüdüğünü gösteriyor. Piyasa değerine göre 15. sırada olan Shiba Inu 2 Mayıs 2023'ten bu yana ilk kez 5.01 dolar seviyesinde bulunan destek noktasının üzerine çıktı. Ancak muhtemelen merkezi borsalardaki aşırı satış durumu nedeniyle kilit destekte tutunamadı. Bone, Shiba Inu'nun ekosistemindeki gizli mücevher. Bone, Temmuz ayında 3 kez reddedilen 1,50 dolardaki kritik direnç noktasını nihayet kırdığından rahatça 98. sıraya yükseldi. Shibarium lansmanının da Bone token'ın büyümesinde destek olacağı düşünülüyor. Bone için zincir üstü veriler büyük işlemler %4,5 oranında düştüğü için token birikiminin yavaşladığını gösteriyor. Aynı zincir üstü veri Shiba Inu için %6,5'luk bir düşüşe işaret ederken Bone token'in teknik kurulumu ise yükselişe işaret ediyor. İlk olarak Bone sahiplerinin %85'i bu fiyattan kar elde ederken Shiba Inu'nun karlı sahip oranı %25'e ulaştı. Ayrıca Ethereum balinaları SHIB üzerinde Bone üzerinde olduğundan daha fazla etkiye sahip gözüküyor.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.